Her gün yaptığımız onlarca hata, sağlığımızı tehdit ediyor. Sağlıksız beslenme, hareketsizlik gibi birçok durum, zamanla kronik hastalıklara sebep oluyor. Günlük hayatta yaptığımız hataların bir kısmı, beyni zamanla küçültüyor. Nörolojik hastalıklara yakalanmamak için, karbonhidrat, doymuş yağ, margarin, şeker gibi besinlerden kaçınmak gerekiyor. İşte beyin sağlığını korumak için yapılması gerekenler. Değerli izleyici, Sanal Doktor kanalına hoş geldin. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Türk Nöroloji Derneği, Genel Sekreteri, Profesör Doktor Demet Özbabalık Adapınar, orta vücut bölgesi yağlı olan kişilerin, beyin hastalıkları açısından büyük risk altında olduğunu söyledi. Vücuttaki yağ oranı arttıkça, beyin küçülüyor. Bu duruma açıklık getiren Demet Özbabalık Adapınar, son yıllarda beyin sağlığı ve beslenme ile ilgili değişen bilgiler oldu. Bir kişinin, nörolojik hastalıklara yakalanmamak için kaçınması gereken şeyler artık çok netleşti. Örneğin, karbonhidrat, doymuş yağ, margarin, şeker. Bunlar, özellikle yarattıkları ortam karışıklığıyla, dokuya sağlıksız mesaj veriyorlar. Hücreyi gereksiz, olumsuz çalışma koşullarına sokuyorlar. Kişi, belli bir vücut kitle indeksinin üzerine çıktığında, hücreye olumsuz mesajlar gitmeye başlıyor ve, kişi hangi nörolojik hastalığa yatkınsa, onunla uğraşmaya başlıyor. İnme ve nörodejeneratif hastalıklar, en büyük grubu oluşturuyor. Kişiler, tüm nörolojik hastalıklara açık hale geliyor ama, bu iki hastalık daha önemli bir risk faktörü, dedi. Kötü yağlar en çok bel bölgesinde toplanıyor. Orta vücut bölgesi yağlı olanların, daha büyük bir risk altında olduğunu kaydeden Doktor Adapınar, kötü yağların en kolay toplandığı yerler, vücuttaki orta alanlar, bel bölgesidir. Yakın organlar olması nedeniyle, kalbe de çok ciddi bir zararı vardır. Kalbe zararlı olan her şey, beyin için de zararlıdır. Karbonhidrat alımı arttıkça, bedende yağlanma artmaya başlar. Kötü yağı sadece margarin yiyerek değil, kötü besin tüketerek de alabilirsiniz. Katkı gıdalı her şey buna dahildir. Fast food, cips, bisküvi, kraker. Şeker ve karbonhidratı geri planda tutmalıyız ve bunları sadece özel günlerin yiyeceği haline getirmeliyiz. Aldığınız ürünün paketini okuyun, yiyeceğin dışında yazılı olan her şey, vücut orta bölgesinde yağlanmanın kaynağını oluşturuyor, dedi. Kahvede bile o tehlike var. Ürünlerin içerisine konulan, monosodyum glutamat, yani, lezzet artırıcı da, kişinin devamlı o gıdalara yönelmesine neden oluyor. Bu da, sorunu tetikleyen faktörlerden biridir, diyebilir miyiz, sorusunu ise, Doktor Adapınar, şöyle yanıtladı. Kahvede bile M S G var. Son zamanlarda bazı kahve türlerinin ciddi bağımlılık yaptığına yönelik açıklamalar yapıldı. Öncelikle, kansere yol açtığı söylendi ama, bunun sadece kanser ile ilgili olmadığı anlaşıldı. Düşünün ki, bu kahveyi içen kişilerde, her gün o kahveyi içme isteği doğuyor. Bu da birçok sağlık sorununu beraberinde getiriyor. Sağlıklı kalmak için, çevremize biraz daha dikkatli bakmamız gerekiyor. Yediklerimizden giydiklerimize, ayakkabımıza, kullandığımız çantaya, saçlarımıza uyguladığımız maddeye kadar her şey, belki de hastalık için ön altyapıyı oluşturuyor ve üzerine de hastalıklar ekleniyor.
Diş tedavileri bile, bu anlamda çok önemli bir yer tutuyor. Örneğin, ağız mukozası çok önemlidir. İçinde sabit ve insan için gerekli olan mikroorganizmalar vardır. Dolayısıyla, ağız içinde yapılan her türlü bilinçsiz işlem, bu mikroorganizmaları değiştirir ve hastalık oluşumuna zemin hazırlar. Gençlerde, vaskülit adı verilen damar tıkanıklıklarına sebep olabilirler. Yanlış beslenme hangi beyin hastalıkları için risk faktörü? Yanlış beslenmenin, damar tıkanıklıkları için en önemli risk faktörü olduğunu vurgulayan Doktor Adapınar, bunlar, nöropatiler, yani, sinir ucu iltihabı, Alzheimer, tüm demanslar, motor nöron hastalıklardır, diyerek, sözlerini şöyle sürdürdü. Bir toplumda en çok hangi hastalığın görüldüğüne bakmak lazım. Bu, o toplumun yaptığı bir hata ile ilgilidir ve bu en çok da, yeme hatası ile ilgilidir veya günlük kullanılan bir olgu hatasıdır. Ama modern toplumlarda, deterjandan tutun da, yediğimiz ürünlere kadar pek çok şey sorumlu olabilir. Bunu konuşmanın sınırı yok ama, anne ve babamızdan gördüğümüz beslenme tarzını nasıl değiştirebiliriz konusu çok önemli. Elbette her şeyden bir miktar yemeliyiz. Çünkü, sürekli bir şeylerden kısmak da, kişide stres oluşturur. Ama beslenmemizde asla ihmal etmememiz gereken yiyecekler var. Bunlara dikkat etmek lazım. Nohut, mercimek. Sağlıklı koşullarda yetiştirilmiş tahıllar. Genellikle pişirilmeden yenen, sebze ve meyve, salata. Haftada en az üç kase kuru yemiş, fındık, ceviz, badem. Kırmızı meyveler, nar, havuç, kırmızı üzüm. Kırmızı üzümü yerken, çekirdekleri dişlerinizin arasında kırarak yemelisiniz. Özellikle, beyin sağlığı ve bunamadan korunmada son derece önemli. Kötü maddelerin temizlenmesini sağlar. D vitamini de, çok önemli bir faktör. Süt, yoğurt, peynir tüketimi ihmal edilmemeli. Güneş ışığı da çok önemli bir faktördür. Güneşli havalarda, kollarımızı ve ayaklarımızı dışarıya uzatmalıyız. Bu, en ucuz ve en etkili tedavi olacaktır. İşte beyni küçülten faktörler. Profesör Doktor Demet Özbabalık Adapınar, beyni küçülten faktörleri şöyle sıraladı. Stres ortamı, ciddi bir risk faktörüdür. Sürekli aynı şeye odaklanma ve o konuda uzun vakitler harcama, buna rağmen olayları çözememe, o bölgeyle ilgili bir kullanılmazlık durumu ortaya çıkartıyor. Tek tip eğitimde gitmek, herhangi bir hobiyle uğraşmamak, diğer yaşam şekillerine kapalı olmak, kişinin hep aynı beyin bölgesini kullanmasına neden oluyor. Böylece o bölge zamanla yoruluyor. Egzersiz yapmamak da beyni küçülten en önemli risk faktörlerinden bir tanesi. Günde on bin adım atmak son derece önemli. Artık fiziksel egzersiz, beyin egzersizi ve sanatla uğraşmanın, beyni ciddi anlamda koruduğundan bahsediliyor. Yaşlanma, şeker tüketimi, yanlış beslenme, obezite, sigara, alkol kullanımı. Alkolün, beynin öğrenme merkezine, beyinciğe, beyindeki kimlik ve kişiliklerimizi oluşturan merkeze inanılmaz zararları vardır.
Bu nedenle, ağır içicilerin tüm risk faktörleri yok olsa bile, nörolojik hastalıklara yakalanma riskleri her konuda çok daha fazladır. Beslenme eksikliği yapar, B on iki ve folik asiti kendi besin ortamından uzaklaştırır ve kendisi ön plana çıkar. Alkolün beyin sağlığına inanılmaz büyük zararları olduğu asla unutulmamalıdır. Tiroid hastalıklarının, birçok beyin hastalığı için altyapı oluşturduğu biliniyor. Hastalar, belirli aralıklarla doktoruna gitmeyi ihmal etmemeli. Eğer kişinin ailesinde tiroid hastası varsa, mutlaka kendisi de kontrol altında olmalı. yirmili yaşlardan sonra kontrollere başlanabilir. Değerli izleyicimiz, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu video ile alakalı her türlü düşüncelerinizi lütfen aşağıda yorumlarda belirtiniz. Ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalınız.